Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz diyelim. Bugün e, sizlerle birlikte Burçların Acil Duyması Gerekenler serisinde sevgili kıymetli terazi etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir açılım yapmak istiyorum. Sevgili teraziler, yükselen ay burcu ya da kendi burcu terazi olan arkadaşlar için detaylı, kapsamlı tarihler vererek ilerleyelim. Bakalım odaklandıysanız neler göreceğiz? Birlikte incelemiş olalım sevgili yükselen ay burcu ya da kendi burcu terazi olan arkadaşlar ya da bir terazi için hani aklınızdaki kişidir, çevrenizden bir insandır, bir terazi için dinleyen arkadaşlar nelere dikkat etmek gerekiyor? Şöyle başlayalım. Tabii ki beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese de niyet ediyorum. Kılıç Prensi kartı, Değnek Ası kartı, Güç kartı ve Kılıç İkilisi kartı. Şimdi sevgili terazi etkili arkadaşlar, burada gerçekten çok sağlam, son derece önemli bir başlangıç yapıyoruz. Özellikle değnek ası kartı ve güç kartı aslında sizlerin bir şekilde sürekli olarak bir insanın ya da birkaç insanın gündeminde olduğunuzu ve aslında burada tabii ki şu tarz bir etki görüyorum. Bu dönemlerde de bunu çok hissedeceksiniz. Kazalardan, belalardan, sıkıntılardan ilahi güç tarafından korunduğunuzu görüyorum. Şimdi burada kolektif e, tam anlamıyla ortadan ikiye ayrılmış. E, tabii ki net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Lakin e, kolektife baktığımız zaman burada sizlerin ya bir insanın doğasında olduğunuz, hani deriz ya anne doğası, işte bir tanıdık doğası, zorda olan bir insanın doğası, bu tarz bir doğa almış olduğunuzu ve bu doğanın, e, sizlerin hayatının daha iyi gitmesi yönünde sizleri etkileyebilecek olduğunu düşünüyorum. E, kolektifte ikinci olarak ikincil etki hani ne şekildedir, neler getirecektir diye baktığımızda ise şu tarz bir etkiden söz etmek istiyorum. Sanki, e, sizler bir insanın dualarındasınız. Yani bir insan diyor ki ya onunla bir konuşayım, onunla bir görüşeyim veya onunla ilgili, e, işte şu hayallerim var, bu hayallerim var. Bir şekilde özellikle kaçırılan fırsatlar, geç kalınmışlık hissi, bu tarz hislerle birlikte sizi dualarında bulunduran, sizinle ilgili istekleri, arzuları olan, e, bir takım insanlar görüyorum. Yani acil duyulması gereken şey sürekli olarak bu aralar başka insanların dualarında, kalplerinde, fikirlerinde, akıllarındasınız. Hatta burada, e, özellikle birazdan net tarihte alacağım ama Bu kişilerin kim olduğunu veya ne tarz dualar ettiğini az çok tahmin edemiyorsanız bu önümüzdeki kısa, yani en fazla hani iki üç haftalık vadelerde yakalayacağınız bazı ipuçları sizlerin gözlerinin açılmasına ve sizi dualarında bulunduran, sizle ilgili dualar eden, e, kolektifin hangi kısmında olursa olsun bu insanla ilgili artık bir fikir, e, bir bilinç kazanma ihtimalinizi de büyük oranda destekleyecek, büyük oranda artıracak diye düşünüyorum. Şimdi burada, e, tabii ki farklı detaylar neler, e, diye soracak olursanız sevgili teraziler, bu aralar özellikle sizleri, e, şu konuda uyarmak istiyorum. Ateş, ateşle ilgili konular, e, hani böyle bir mutfakta elinizi yakmaktan tutun da ufak bir, e, yangındır vesairedir. Lütfen, e, artık kış aylarına, sonbahara doğru da gidiyoruz. Bu tarz etkilere dikkat edin. Yani ateşle ilgili işleriniz olduğunda ekstra dikkat etmeniz gerektiğini ifade etmek istiyorum. Yine acil duymanız gereken bir diğer detay olarak bir de şundan bahsedeceğim. Özellikle burada, e, sizlerin yukarıda bahsettiğim duruma da paralel olabilir. Zamanında yaptığınız bir iyilik, e, hatta unutmuş bile olabilirsiniz. Bu tarz bir iyiliğin de çok yakın gelecek vadelerinde geri dönüşlerini alacaksınız diye düşünüyorum. E, şimdi burada baktığımız zaman özellikle aslında kılıç ikilisi kartı ve kılıç prens kartı bize şu tarz bir etkiden de bahsediyor. Bu aralar çok kararsız olacaksınız. İki şey arasında çok kalacaksınız. Kalbiniz mi, mantığınız mı ya da mesela basit düşünürsek bir alışveriş yapıyorsunuz. Şunu mu alsam, bunu mu alsam? Hep aslında baktığımızda, e, ikili bir ikilemde kalma durumunuz olacak. Bu aralar, e, sevgili terazi etkili arkadaşlar, e, zaten hani iletişimin, sohbetin, e, ikili enerjinin, e, burcudur teraziler, bilenler bilir. Çok fazla diyalog kuracaksınız ama bu, e, özellikle sizlere, e, yalan yanlış şeyler anlatılmasına sebebiyet verecek. Hatta burada yine bakın bir ikilem örneği verelim. Sanki iki insan, e, bir olay yaşayacak veya sizle ilgili bir durum olacak. Ama iki insanın, e, ba-, bu olaya farklı baktığını hissedeceksiniz, farklı anlattığını göreceksiniz, duyacaksınız ve bunun neticesinde kim doğru söylüyor, kim yalan söylüyor, kimin anlattığı doğru, bu tarz bir ikileminiz olabilir. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Çevrenizde bir kişi ya da birkaç kişi maalesef sizlerle ilgili olmayan şeyler, hani olmayan böyle durumlardan, olaylardan bahsediyor olabilir, bir şeyleri abartarak anlatabiliyor olabilir. Yine bunların da ortaya çıkması, bunlar da hani bir yüzleşme tadında konuşma, karşılıklı, e, iletişime de hazırlıklı olmanızda fayda var diye düşünüyorum kıymetli terazi etkili arkadaşlar. Bunun haricinde, e, burada şöyle bir durumdan bahsedeceğim. Özellikle sizlerin Eee, tabii ki hani bu yukarıdaki sizleri doğasında barındıran kişi de olabilir. O gerçekten çok etkileyici bir detay ama sizlerin küs olduğunuz bir insan var. Ya da kırgın olduğunuz veya hani basit düşünelim, anlaşamadığınız bir insan da olabilir. Bu aralar, e, sizlere bir zeytin dalı uzatma muhabbeti olabilir ki baktığımızda da gerçekten bunu iyi niyetle yapacağı için bir barışma ihtimaliniz olabilir. Bir de bu aralar, e, yeni tanışacağınız bir insan, e, sizlerin çevresine girecek. E, ve bu insanı gözünüz çok tutmayacak. Hatta bazı insanların ya çok ideal olarak değerlendireceği, bakacağı bir insan da olabilir. Ama baktığımızda, e, öyle bir ideal olma durumu gerçekten hani, e, çok böyle dikkat çekici, iyi enerjide bir insan olma ihtimali bana çok kuvvetli gelmiyor. O yüzden baktığımızda haklı çıkacaksınız. Yani bu aralar tanıyacağınız özellikle bir kişi ki bana kalırsa Koç, Aslan, Yay burçlarından bir burç da olabilir. Farklı bir saç stili, saçlarına özen gösteren bir insan, e, olabilir ve lüks göstermeye, kendini farklı göstermeye meraklı bir profilde olabilir. Bu kişiyle ilgili haklı çıkacağınızı belirtmek istiyorum. Yani ondan uzak duracaksınız ve uzak durmanız da gerekiyor diyelim. Bakalım başka neler yaşayacaksınız? Yakın gelecekte acil olarak duymanız gerekenler nelerdir? Değnek altılısı, kılıç altılısı, dünya kartı ve, e, aslında çok önemlidir. Değnek altılısı kartıyla devam ediyoruz. Şimdi sevgili teraziler, bu aralar, e, basit hastalıklar dediğimiz griptir, soğuk algınlığıdır, işte mide bulantısı, halsizlik bende de var. E, belki sesimden fark etmişsinizdir ya da yavaşlığımdan. Normalde çok akıcı anlatıyorum, bilenler vardır. Bunları tecrübe edebilirsiniz. O yüzden basit hastalıklara karşı temkinli olmak, dikkatli olmakta fayda var diyelim. Bir de şöyle bir durumdan bahsedeceğim. Sıkıntılarınız, gerek fizyolojik, fiziksel olanlar, gerekse de farklı sıkıntılarınızla ilgili çok fazla etrafı dinlemeyin. Çünkü bu aralar sizleri bir yanlış yönlendirme furyası olacak. Mesela bir şey satın alacaksınız, insanlara sormayın. Kendiniz araştırın. Ee, mesela bir arkadaşınız diyecek ya şu ilacı iç sana iyi gelir. Aslında iyi gelmeyebilir. O yüzden bu aralar kendinizi birazcık daha insanlara karşı mesafeli, ön yargılı bir konum içerisinde tutabilirsiniz demek istiyorum. Ee, bunun haricinde baktığımızda yine önemli bir başka detay. Aslında bu aralar, e, bir yolculuğunuz, bir yerden bir yere gitme, kısa süreli, uzun vadeli hiç fark etmez. Bununla ilgili problemler çıkabilir, erteleme, geç kalma, bu tarz hani geç kalacağız gibi bir düşünce içerisine girebilirsiniz. Sorunlar, sıkıntılar, yolculuklar ile ilgili problemlere karşı da dikkatli olmakta fayda var. Tabii ki yolculuklar deyince, e, taşıtlar akla geliyor. Taşıtlarınızla ilgili problemler çıkabilir. Taşıtınız varsa, e, bunlara dikkat etmekte ya da bindiğiniz taşıtlar, toplu taşıma vesaire fark etmiyor. Bunlarla ilgili temkinli olmak, hani arabalar, taşıtlar, bunlarla ilgili de yine gündemler olabileceğini bilmek fayda getirir diye düşünüyorum. Kıymetli terazi etkili arkadaşlar için hemen şöyle, e, tarih almak istiyorum.
Kılıç onlusu, değnek yedilisi kartı ve para kralı kartı. Şimdi burada bir boğa, oğlak, başak etkisi var ama aslında baktığımızda tıkalı kalan, e, süreçlerden bahsetmek istiyorum. Burada ya Ali Cengiz oyunlarıyla ya böyle taktiksel davranarak, yalanlarla, hileyle, hurdayla sizlerin önünü tıkayan veya mutluluğunuzun önüne geçen bir insan ya da birkaç insan görüyorum. Ve aslında burada baktığımızda maalesef, e, çok da önemli bir etki. E, bazı şeylerle mücadele etmek sizi yoruyor. O yüzden bu noktada bu insanları, bu insanı fark edin ya da fark etmeyin. Bu aralar, e, belli bir şekilde mücadeleyi bırakma ihtimaliniz, bazı insanlar bazı durumlara karşı mesafeli olma, e, belli yerlerden size acı katan, acı veren, sıkıntı veren yerlerden uzaklaşma şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Lakin hani ne olursa olsun hiç fark etmiyor. Bir şekilde baktığımızda değnek yedilisi ve kılıç onlusu gibi kartlarla birlikte zaten acı aldığınız, sıkıntı aldığınız yerlerden uzaklaşacaksınız. Yakın geçmiş veya güncel enerjilerde, e, haksızlık, acı verici sözler, bunlara tanıklık etmiş olabilirsiniz. Ama aslında kartlar şunu söylüyor. Şu an, e, sorun sizde değil. Yani sizlik bir sıkıntılı alan gözükmüyor. O yüzden problemi hiçbir şekilde kendinizde aramaya gerek yok demek istiyorum. E, Bunun haricinde bu aralar eskiye doğru işte rüyalar, eskiye doğru uzanan hayaller, e, nostaljik durumlar, bunlara da meyliniz artabilir. Geçmişe özlem, geçmişte bulunduğunuz konuma, duruma özlem, bunlar da söz konusu olabilir diyelim. Nostaljik takılabilirsiniz. Bunu da ifade edelim. E, tabii ki hani bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada baktığımızda çok uzun bir tarih, çok uzaklarda bir vadede değil, yirmi beş Ekim tarihine kadar bu tarz gündemleri tecrübe etme. Dualardan tutun da, taşıtlarla ilgili mevzulardan tutun da insanlarla, durumlarla olan bağlantınıza son verme. Hepsini yaşama ve çok daha fazlasını yaşama ihtimali çok değerli, çok sevgili terazi etkili arkadaşlar için kapıyı çalabilir diye düşünüyorum. Hemen, e, şöyle farklı bir desteden destek alalım. Bakalım kıymetli teraziler, bu kartların etkisi ya da mesajı sizler için ne yönde olacak? Birlikte incelemiş olalım. Çok güzel, aslında tam da söylediğim gibi ödün kartı, başkasının uğrunda kendi gerçeğinden ödün vermek, fedakarlık yapmak ve karşılığında beklentiye girmek. Bu ödünün ödülü yürekte acı bir tat bırakır. Maalesef diyorum ya, sizlik bir sorun yok. Karşı taraflarda sorunlar var ama inşallah çözümleri de bulacaksınız.
Hemen şöyle ikinci bir kart alalım. Kasırga, sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler. Yani tadınız bu ara kaçık olabilir, kaçmak üzere olabilir. Ama diyorum ya, bu aslında sizlere kurtuluşun, nereye gideceğinizin yolunu gösterecek ki zaten dualardasınız. Yani çok bir sıkıntıda yaşayacağınızı sanmıyorum. Son kart baskı kartı, manipüle etme veya edilme, zorla yapılan veya dayatılan işler, daralma ve sıkıntıya düşme. Bu tarz negatiflikler olabilir. Ama baktığımızda insanlara kanmayacağınız, artık her şeyin farkında olacağınız ve ona göre hareket edeceğiniz, dediğim ufak tefek şeylere de dikkat ederseniz mutlu olacağınız vadeler sevgili teraziler sizleri beklemekte diyelim. Hemen şöyle farklı bir desteğe geçmek istiyorum. Bakalım bu kartların mesajı sevgili teraziler için ne yönde olacak? Birlikte incelemiş olalım. Ee, bu kartlar bilenler bilir, aklınızdaki kişilerden sizlere mesajlar iletir. Sizden aklınızdaki kişilere yine mesajlar ileten kartlardır. İnşallah sizlere de yine evrenden, sevdiklerinizden, aklınızdaki kişilerden iyi mesajlar taşısın diyelim. Şöyle üç tane seçmek istiyorum. Birinci, ikinci, hemen bir tane daha alalım. Şu da üçüncü kartımız. Üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece hani bir tane seçebilirsiniz. E, fakat e, şunu belirtelim. Yorumlarda niyetlerimizi alalım. İkisini seçiyorum, hepsini seçiyorum. İşte sadece biri seçiyorum Eftal Hanım gibi belirtebilirsiniz. Şöyle kartlarla kısaca sizleri baş başa bırakacağım. Sonrasında odaklanın, niyetlerinizi alın. Mesajları birlikte okuyalım. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen sevgili, değerli terazi etkili arkadaşlar. Düşündükçe geçmişimde sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor şeklinde bir mesaj alıyoruz. Yani geçmiş geride kalmalı. Bir şekilde artık önünüze bakmalı. Önünüze bakarak daha iyi etkiler alacak olduğunuzu bilmelisiniz diye düşünüyorum. İkinci kartımız seninle ilgili gerçekleştirmeyi düşündüğüm bazı planlarım var şeklinde bir mesaj alıyoruz. Ee, yani insanların dualarında, düşüncelerindesiniz. Aslında baktığımızda evrende sizlerle ilgili bir planı olduğunu unutmamak lazım. Üçüncü kartımız senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum. Arzulanacağınız, insanların hoşuna gideceğiniz bir süreç sizleri bekliyor. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarihte detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Çok öpüyorum.